Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz, gel yanıma, gel gel gel. Ee, beslemeye çıktık. Ee, Didim'in şehrin dışındaki yerlere hayvanları beslemeye gidiyoruz ve mamalarımızı Migros'tan alıyoruz. Tarihi birkaç günlük geçmiş, bir haftalık geçmiş ürünleri.
Bir haytaplı olarak haytap.
Hayvanları besleyeceğiz onunla. Evet, ürünlerle.
Aynen, hayvanları besleyeceğiz artık.
Görüşürüz. <laughs> Şimdi böyle yer yer hayvanseverlere mama bırakıyorlar. Haftalık e, çevredeki hayvanları besliyorlar onlar da. Toplanmaya başladılar zaten. Pelin gene kendinden geçti. <laughs> Bu şekilde. Pelin arabayı tanıdılar biliyor musun?
Anne ballısı.
Ya. Şu an aşkım Akköy'deyiz arkadaşlar.
Anne ballısı.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Ya artık arabanın plakasını mı okuyorlar?
Merhaba. Aşkım merhaba. Gel, hoş geldin. Aşkım hoş geldin.
Resmen sarılıyor ya Ahmet abi.
Hasta.
Konuşabilir miyiz? Merhaba.
Bu on beş on altıya girecek zeytin.
Tamam. Tamam. Gel bakayım, gel gel.
Çok fena bu ya.
Şımarık. Şımarık. Şşt.
Bunun annesini kurtardık iki sene önce.
Öyle mi?
O da mavi gözlüydü. Beş yavrusu vardı. Bu onlardan biri. Ee, bizim İstanbul'da oturan bir Akköylü komşularına telefon ediyor.
Maşallah.
Zehirleyin ya da öldürün diyor. Bunun annesini beş yavrusuyla.
Allah Allah.
Şengül Hanım geldi kurtardı. Bütün yavrulara aile bulduk. Buna hep zincire vurmuşlar.
Ay.
Verdiğimiz kişiler.
<laughs> Seni yaramaz, sen yaramaz.
İhale bana kaldı. Çok memnunum. <laughs>
Allah razı olsun valla.
<laughs> Kurban olurum
Sen yaramazsın sen.
Eve gelenler benden çok onu
bek tatlı.
Güzelim.
seviyor. <laughs> Hele çocuklu bir aile geldi mi?
Güzelim.
Gülüyor resmen, görüyor musun?
Hmm, gülüyor gülüyor. Sen gülüyor musun ya?
He?
Ha?
Ben bir tane sipariş vermiştim. Balık orada.
Anneciğim ne yapıyorsun?
Mırnav?
Yakın on beş on altı yaşındayım.
<laughs> Mırnav?
Yo, kısırlaştırılmış dişi.
Mırnav?
Diva diyor ona.
Dişi mi?
Evet.
Efendim?
Adı da Hürrem.
Tamam tamam.
Diva, diva. Diva mısın sen? Merhaba Diva.
Bu da kuyruğunu vuruyor. <laughs>
Araba gel.
O çok kibardır. Hiç böyle sarkıntılık yapmaz. Bekler uzakta.
Oo, nasıl aç, nasıl aç?
Şu bak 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 bak.
Nasıl aç, nasıl aç?
Bak. Bak. <laughs>
Havada karada. Yürü.
Senin o ağzını yerim.
Yemiyor mu?
Yiyor yiyor. El, yere atınca yemiyor. Elden alıyor.
Öyle mi? Al abi.
Ha.
Aç. Hadi.
Ay.
Bu sakat. Bu, bu çok hanımefendi ya.
Ay ay.
Buradayım.
Ben o Balat'taki adamı
Hoppa.
<laughs>
Gel. Gel. Gel kızım.
Sen kokoreç mi yiyorsun? Ha?
neden bana veriyorsun?
Ha?
Sana bırakalım tabak kalmasın.
Köpekleri gördük. Şengül abla hemen kene ilaçlarını yapacak onların.
Bunlar pek yemek problemi olmuyor burada. Bunlara bakıyor bayan.
Ha.
Evet.
Sağ olsun arkadaş ama hasta şey olunca onları pek müdahale edemiyor.
Belli, belli.
Evet.
Ama azıcık zayıfız, bu anne olmuş da. Bebişler nerede acaba?
Güzel yüzlü. Kaçma kaçma gel.
Kurban oldum. Tamam tamam, korkma.
Çok fazla gelen var anneciğim.
Dur.
Korkma.
Onu yaklaştıracağımı zannetmiyorum.
Bitti. Bitti.
O yabani.
O yaklaşmıyor yani. Gel.
Peşlerinden koşuyor şu anda Şengül abla. Dikkatli geçelim de. <laughs> Açtı bacakları, sevdiriyor. Hı. Tamam.
Annem. Annem ilaç mı yapıldı da?
İşte sakin olanı yapabiliyoruz ama sakin olmayanları
İlaç mı yapıldı?
Zorluyor değil mi?
aynen. Ya yapamıyoruz yani.
Aferin sana.
Dur.
Aferin. Kus içindekileri Pelin. Kus. Kus.
Cins köpek. Hani alıyorsunuz ya pet shoplardan. Cins köpekler atılmış. Ve eşek gibi hızla, böyle inanılmaz bir hızla geçen.
Bakın yolda burası.
Bak yol burası.
Yol.
Burada hayvanlar yaşamaya çalışıyor. Yaşarsa üç beş ay. Yaşayamazsa artık hangi arabanın altında bağırsakları parçalanarak ölecek bilmiyoruz yani.
Aynen öyle. Evet. Satın alma, sahiplen. Ya bu küçücük daha kerelenmiş bu da. Buna da ilaç yapacaklar şimdi.
Küçük Ay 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 ay, gördün mü?
Bak şuralarında.
Evet.
Çekil, gözüne kaçtı eşşoğlu eşek.
Ne yapıyorsunuz bebeğime diyor. <laughs>
Yalasın bir şey olmaz.
Annem kurban olurum ya, tatlılığa baksana ya. Yavrum benim.
Şimdi de Miletos Antik Kenti'ne geldik. Ve burada beslememize devam edeceğiz. Değil mi aşkım? Tamam tamam.
Ya şimdi e, çünkü şey.
Tamam tamam kızım, tamam tamam ya.
<laughs> Evet, şimdi Tarhan'a geldik. Didim Tarhan. Ee, buradaki canlarımızı besleyeceğiz. Böyle.
Ait bir mama.
Hı, ver mamalarını, ver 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 ver.
Yuvarlak ya. Anneciğim şöyle şöyle.
Hı, ben de bunları parçalayacağım şimdi.
Kutudan yeme kız.
Şimdi de Mavişehir'deyiz.
Helal.
Tamam aşkım. Aşkım. Hala. <laughs> Ne oldu? Sana ne oldu aşkım?
Geliyor şimdi.
Koş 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 koş. Hey, of seni yaratana kurban olurum ben.
Kız kız ne vuruyorsun çocuğa?
Seni yaratana <laughs> kurban olurum.
Gel annem sen burada ye.
Git orada ya annesi git.
Bak. Hanımlar.
Evet, şimdi de sağ turdayız. Buradaki bebeklerimizi besliyoruz.
Şimdi de saat biz besliyoruz azıcık.
Bebiş besliyoruz.
Köfte yapacağız bir dakika.
<laughs> Hadi bakalım.
Köfteli mama. Tavsiye ederim.
Evet.
Kızartın çok güzel oluyor.
<laughs> Anlat bakayım bir daha. Heh.
Blender'dan mamaları geçiriyoruz. Üstüne yumurtayı kırıyoruz. İyice blenderla çırpıyoruz.
Ama hmm de.
Heh.
Ondan sonra üzerine kıyma, köfte ne varsa evinizde yapın. Hmm, yağda kızartın mis.
<laughs> Peki Pelin, bunlar bu yumurtayı böyle çiğ içtiği için mi sesleri öyle?
Evet, biz yumurta yiyoruz. Çiğ yumurta yiyince sesimiz de diye çıkıyor.
Pelin hadi temizlenelim. Hadi.
Korona var, korona.
Hadi.
Dur kulağım kaşındı.
Oh, afiyet bal şeker olsun. Afiyet bal şeker olsun. Oh.
Nasıl da güzel yiyorlar maşallah.
Hmm, şunları da çek.
Şunlara su koyalım değil mi? Burada.
Ne?
O kedilikten kurbağalığa terfi etmiş.
Ne oldu? Aa, boynunun altına bak.
Bakayım.
Bak bak.
Aa, ne olmuş ona?
Isırık yemiş oradan o.
Evet. Şunlar çok kavga ediyor zaten.
Evet.
O kedilikten kurbağalığa terfi etmiş.
<laughs>
Bak. Pis pis pis. Ya.
Gel bakayım gel. Ha. Şşt. Tamam tamam. <laughs> Sen de iç yumurtanı. Aferin aferin. Aferin sana. Afiyet olsun. Arabada kaçak var.
Ne yapıyorsun sen arabanın arkasında hırsız var.
<laughs> Şşt, bana bak bana. Yürü. <laughs> Korkmuyor da.
Kısır, kulağı kısırlaşmış.
Ne bağırıyorsun?
Ha?
Sensin o.
Sana yapıldı mı?
Yapamadınız değil mi ona?
Şimdi bugünkü menüde ne var?
Bugünkü menüde
Oo.
Peynir var, yumurta var, lahmacun var, <laughs> kuru mama var, <laughs> köfte var.
lahmacun var, acılı.
Tatlıları da karıştırmayacağız ama ayrı vereceğiz herhalde.
Ondan sonra onlar ayrı. Onlar sonra yiyecekler.
<laughs> Tamam.
Sahurda, sahurda.
<laughs>
Evet Büşra, ne yapıyorsun?
Bugünkü menümüz çok lezzetli. Kuru mama, yumurta, pastırma, e, tavuk, peynir.
Peynir, tavuk.
Ondan sonra arada bir yumurta kabuğu da var. <laughs> Böyle idare ediyoruz.
Proteinli proteinli.
Aynen öyle. Hı. Bu şekilde. Azıcık da şunu mıncıralım.
<laughs> Bunlar bekliyorlar. Bunlar korkan minnoşlar. Biz gidelim de mamalarını yesinler diye bekliyorlar.
Evet, e, bugünkü beslememizi bitirdik. Ama en son bayağı yoğunduk. Herkesin de acelesi vardı. Bayağı geç kaldığımız için hep beraber bir kapanış yapamadık. Ben aralarına iki haftadır katılıyorum. Ama onlar, e, bugün beraber beslediğim kişiler sürekli besleme yapıyorlar. E, onlar gibi insanların olduğunu bilmek gerçekten beni çok mutlu ediyor. E, videomuz bu şekildeydi. Bugünümüzü sizinle paylaştık. Siz de eğer kapılarınızın önüne bir kap su, bir kap su bile yeterli yazın koyarsanız e, çok fazla canı kurtarmış olursunuz. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. E, hoşça kalın.